Çok da güzeldi, çok da güzel gidiyordu ama aha, bir baktım ki bir gün bir mesaj, ya buraya kadar dedi. Bankaya bir meblağ yatırdı ve yok oldu. Başka birisini bulmuş, <laughs> başka birisine aşığım dedi ve gitti. Küçüktüm, on sekiz on dokuz yaşındaydım. Çok çok sevdim. Ailemi karşıma aldım. Yani ailem beni vurmaya geldi memleketten. Amcamın göğsüne yapışıp dedim ki yok beni öldür ama onun göğsünden bir kıl kopartma. O kadar sevdiğim bir insan on seneni verince kalkıp da bir başkasıyla evlenmesi, ilk hikayem belki de ilk bu darbe alışım böyle başladı hayatta.
on sene evli kaldınız yani. Peki bu on sene nasıl geçti?
Evli değil, evli değil, beraberlikti. Bizimki sadece beraberlik.
Nasıl geçti bu on sene?
Ben e, evlenip, çok küçük yaşta evlenip çocuk gelinim ben. E, evlenip ayrılmıştım, bir tane kızım vardı. O bekar olduğu için, ailesi istemediği için e, bir türlü beraber olamadık. Yani
Peki sizin aranız nasıldı o geçirdiğiniz süre boyunca?
çok güzeldi. Yani ben Pamuk Prenses, o prens gibi bir şeydi. Yani çok güzeldi. Yaşadığım günler için hiçbir şey diyemeyeceğim. Ben sadece ayrılığım için konuşuyorum.
Yani bu ayrılık onun kararı değil miydi? Baskıların kararı mıydı?
Aynen ailesinin kararıydı. Ailesinin kıramamasının kararıydı. Yoksa ben onun sevgisinden de hiç şüphe etmedim. Aile baskısı. Birinin evli, birinin sadece bekar olması olayı. Benim bir tane kız çocuğumun olması. Başka hiçbir şey değil.
Daha çok hikayem var diyordunuz. Allah bağışlasın bu arada kızınızı. Buyurun.
Ondan sonra tabii bundan ayrıldık. Seneler geçti. Ama hikayeyle yani bir yerde başlayınca böyle şey yapıyor. Kendime bir yuva kurdum. Kendi bu ayaklarımın üstünde durmaya. Bu olaylardan dolayı ailem bana biraz ters yaptım. Yani biraz kabullenmedi beni. O yüzden biraz aileme yakınlaşamadım. Kendim ayaklarımın üstünde durmaya başladım. Kendi hayatımın üzerinde bir bayan arkadaş, bir barda tanıştığım bir bayan arkadaş. Çok sevdim onu. Evime aldım. Yani bir insan yedi sene, sekiz sene bir evin içinde her şeyini paylaştığı zaman güzeldi. Sonra ben zora düşüp de bir hafta onun evinde kalamamam da bu da çok koydu bana.
Nasıl gerçekleşti bu hikaye?
Nasıl gerçekleşti? sekiz sene benim evim vardı. Her şey çok güzeldi ve ben e, kızımı evlendirdim. Kızımı evlendirdiğim zaman bir isyanım falan oldu. Bütün evi boşalttım. Dedim ki artık ben sende kalayım arkadaşım. Tamam dedi. Eşyalarımı oraya götürdüm. Memlekete gittim geldim ki kapı duvar. Ablasından haber göndermiş, eşyalarını alsın. <laughs> Bu kadar. Yani kabullenmedi.
Yani siz
Yani on on beş gün kalamadım evinde.
siz toplamda sekiz yıl mı bakmıştınız ona?
Tabii sekiz yıl benim evimdeydi. Çok rahat sekiz yıl benim evimdeydi. Her şeyimi paylaştım. Her şeyimi.
Şu anda görüşüyor musunuz?
Tabii ki görüşüyorum. Ben kin tutmuyorum. <laughs> Görüşüyorum ama sadece telefonla. Gene gelsin, gene bakarım. Gene gelsin, gene kapım açık.
Ama ben ona gitmem.
Peki, peki bundan sonraki e, süreçte neler yaşadınız?
Ben bundan sonraki süreçte insanlara güvenmemeye artık alıştım. O kadar alıştım ki ama gene kazık yiyorum. Ee, sonra birisiyle tanıştım. Gene çok sevdim gibi geliyor. Ben çok mu aşık, çabuk mu aşık oluyorum anlamadım da. <laughs> Ee, yedi sene birisiyle beraberdim. Çok da güzeldi. Çok da güzel gidiyordu ama aha, bir baktım ki bir gün bir mesaj. Ya buraya kadar dedi. Bankaya bir meblağ yatırdı ve yok oldu. Başka birisini bulmuş. <laughs> Başka birisine aşığım dedi ve gitti. Ve iki gün önce beraberdik.
Her şey çok yolundayken mi oldu bu?
Çok güzeldi. Evet. İki gün önce beraberdik ve iki gün sonra da bu mesaj. Başka biriyle beraberim. Artık insanları tanımıyorum. Bir tek konuşmak istemiyorum. Artık kendimi tanımak istiyorum. Sadece kendimi sevmek istiyorum. O kadar. Başka da söyleyecek bir şeyim yok. Yani şu anda da ağlamak istiyorum gerçekten. <laughs> Bu kadar. Kendimi bulmak istiyorum. İnsanlar yok artık benim hayatımda. Ben varım. Ben olacağım.
Üç tane hikaye anlattınız bize. Bu hikayede sizi kıran, üzen kişilere şu anda sizi duyuyor olsalardı neler söylerdiniz?
Keşke onların yüreğinde de bir tane e, çocuk merhameti olsaydı ya. Çocukların masumluğunun yüreği kadar bir, birazcık şey olsaydı yapmazlardı bunu diye düşünüyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Yani birazcık ne bileyim değer verselerdi. <laughs> Çok üzgünüm, konuşamayacağım artık.
Çok teşekkür ederiz.
Bunu yayınlayacaksınız bir yerde. Bu kadar hayatımın, özür dilerim, <laughs> ağzımdan şey çıkacaktı, küfür çıkacaktı. <laughs> Kötülüğün içinde bir tane çok güzel bir dostum var. Ona selam olsun. Deryam, seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum aşkım. Bir tane can dostum var. Her zaman tek yanımda, şu anda da ona gidiyorum dertleşmek için. <laughs>
Anladım. Evet, bu e, bu kişilerle yaşadığınız e, yine de güzel anlardan ne hatıralar geliyor aklınıza?
Ne güzel şeyler geliyor. Aslında hep yaşadıklarım güzeldi de sonu mu kötü bitti bilmiyorum, onu anlamadım. Ee, aslında hepsinde güzel, çok güzel hatıralarım var. Ama ya ne bileyim, sonu kötü olunca galiba güzellikler de siliniyor mu? Onu bilmiyorum. Ha, şöyle bir şey. Ee, yine gelseler karşıma yine hepsiyle görüşeceğim. Yine hepsiyle konuşacağım. Çünkü ben galiba silmeyi bilmiyorum. Adam silmeyi bilmiyorum ya. <laughs>
Yok yok, belli ki yüce gönüllüsünüz. Şeyi sormak istiyorum bir de, bu e, üç tane olay anlattınız. Buradaki kişiler sizce bu hamleleri neden yapmıştır? Çünkü bir sebebini tam olarak bilmiyorsunuz ama tahmininiz nedir?
Ya bir şey diyeyim mi? Sen şu mikrofonu versene bana. Ben size bir şey diyeyim mi? Ben hep arkadaşlıklardan, dostluklardan bahsettim.
Herkesin e, arkadaşlar dostluktan kaybı. Ben ailemden kazak, kazık yemişim ya. <laughs> Benim annem, babam iki tane erkek kardeşime her şeyini vermiş, beni sokakta bırakmış insan. Daha ne bekleyeyim ki? Ben aileden kazık yemişim. Ben arkadaşlarımdan mı kazık yemeyeceğim? Boş verdim o yüzden dünyayı. Kendime takılıyorum. O yüzden keselim buradan.
Bu anıları bizimle paylaştığınız için gerçekten çok teşekkür ederiz. Ee, bizim de sizin vaktinizi aldığımız için bir hediyemiz olacak.
Ben teşekkür ederim yaşanmışlıklarımı ve bana tekrar hatırlattığınız için, iyi ya da kötü.
Şöyle zarflarımız var. İçlerinde ne olduğunu açınca göreceksiniz. Herhangi birini seçebilirsiniz.
Vallahi bu hayattaki şansım diyorum ve galiba en kötüsünü seçmiş bulunuyorum şu anda. <laughs> Bunca anlattığıma göre iyi bir şey seçeceğimi hiç zannetmiyorum.
Öyle düşünmeyin. Umarım hayatta her şey en iyisi gibi olur sizin.
Hepinizin gönlünüzce her şey olsun. Teşekkür ederim.